I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kia'dayız. Kia'da yepyeni Kia Sportage aracımızı inceleyeceğiz. Detaylarıyla sizlere bu aracı anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yepyeni Kia Sportage aracımızla beraberiz. Burada anahtarımızı da görüyorsunuz. Bu araç test aracı arkadaşlar. Çünkü niye diyeceksiniz? Gelen tüm Kia Sportage'lar satılıyor. Peynir ekmek gibi gidiyor. Öyle söyleyeyim. Araç çok beğeniliyor. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Bakın otomatik farlarımız açık. Arkadaşlar inanılmaz güzel ya. Yani bu araç gerçekten çok hoş. Şimdi şöyle bir önden mi başlayalım? Nasıl yapalım ya? Şöyle genişten başlayalım mı? Bakar mısınız? Şimdi aracımızda arkadaşlar ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Buradaki gündüz farlarının tasarımı oldukça güzel ve çok kaslı bir yapıya sahip. Yine far dizaynı inanılmaz güzel ve araç kendi kendine kilitledi gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim ön ızgaramıza. Burada piyano bilek detaylar bulunuyor arkadaşlar. Bakın önde de bizim kameramız var. Şurada görüyor musunuz? Şu kısımda yine kameralarımız bulunuyor. Burada yine ön park sensörlerimiz mevcut. Yeni Kia amblemini zaten hiç söylemiyorum. Çok güzel. Şöyle önden kaslı yapıyı sizlere gösterdikten sonra yan kısımlara geçelim. Yan kısma geçtiğimizde tabii ki de ilk olarak lastik detayları bizi karşılıyor. Lastiklerimiz arkadaşlar bu araçta Michelin kullanılmış. iki yüz otuz beş elli on dokuzluk lastik ebatları bu araçta tercih edilmiş. Jantlarımız piyano black detaylı ve yeni amblemli, çok güzel. Sol tarafa dönüyorum. Sol tarafta krom detaylarımız bulunuyor bu aracımızda. Tekrardan aracımızı bir açalım. Siz görün istiyorum. Arkaya doğru gideceğiz çünkü. Bakar mısınız ya? L E D stoplar. İnanılmaz güzel. otuz dört Kia yirmi beş. Plakamız da <laughs> süper. Bakın arkadaşlar. Stoplarımızdaki detaylar cidden çok hoş. Ben aracımızı gerçekten çok beğendim. Bakın sinyallerimiz de bu kısımlarda mevcut. Şöyle stop detaylarını da sizlerle göstereyim. Arkada yine park sensörlerimiz şu kısımlarda bulunuyor.
Yine yeni Kia amblemimiz burada dikkat çeken bir diğer detay. Burada yine bakın geri görüş kameramız mevcut. Aracımızda otomatik bagaj var. Elektrikli bagaj bulunuyor. İç kısma geçecek olursak şu kısımda arkadaşlar L E D bir aydınlatma tercih edilmiş. Bagajımız oldukça geniş. Bu kısımlara bakıyorum, bir on iki voltluk çıkış var mı yok mu? Evet. Bakın şu kısımda on iki voltluk çıkışımız var. Böyle dönüyorum arkadaşlar. Burada herhangi bir aydınlatmamız bulunmuyor. Pandizotumuz bulunuyor. İç kısmının rengine bakar mısınız? Krem. İç kısma da geçeceğiz ayrıntılarıyla. Şöyle sizlere göstereyim. Burada arkadaşlar yangın tüpümüz, her şeyimiz bulunuyor ve burada çok güzel detaylı bölmelerimiz var. Evet, şöyle yavaşça çıkalım. Çok hoş. Şu tuşla onu da göstereyim. Elektrikli bagajımızı kapatabiliriz. Kapanışı da hoş. Şimdi bu kısımdan devam edelim arkadaşlar. Bu kısma geldiğimizde yine jantlar çok dikkat çekiyor. Sol tarafa doğru uzanan stoplar tabii ki de dikkat çekiyor ve şuradaki bakın krom detaylar dikkat çekiyor. Yine aynı şekilde bu kısımda da krom detaylar hakim. Aracımızda da anahtarsız giriş bulunuyor. Bakın. Şimdi onu da göstereyim mi? Aracımızı kilitledim. Şimdi aracımıza yaklaşıyorum. Buraya bastığımda otomatik olarak bunu açtım. Gördünüz mü? Çok hoş. Bu araçta test sürüşü ister misiniz arkadaşlar? Onu da yorum kısmından belirtirseniz sizler için gerçekleştiririm. İçe geçmeden önce şuradaki piyano black detayları da göstermek istedim. Sırada iç kısmına geçelim. Evet, geldik iç kısma. Arkadaşlar çok geniş bir araç bu ya. Cidden çok geniş. Evet arkadaşlar, iç kısma geldik. Aracımız oldukça geniş. Malzeme kalitemizle başlayalım. Burada yumuşak plastik malzememiz var. Burada deri malzememiz var arkadaşlar. Şu kısımda yine deri malzeme kullanılmış. Burada elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız ve burada katlanır aynamız bulunuyor. Gösterelim mi? Bakın çok hoş. Burada da dört cam otomatiğimiz ve arka cam kilitlememiz var. Yine buralarda piyano black detaylar hakim. Şu kısımda da arkadaşlar sert bir malzeme var. Şimdi aşağı doğru gelecek olursak şu kısımlarda saklama alanımız mevcut. Gördüğünüz gibi oraya bir su koyulabilir. Gelelim ön kısma. Ön kısım full deri malzemeden yapılmış. Oldukça hoş. Şurada yine arkadaşlar menfez yapısına bayılıyorum. Bunu anlatacağım birazdan. Şimdi gelelim sol menfezimize. Arkadaşlar bu nasıl bir menfez ya? Yani Çok güzel. <laughs> Çevresi piyano bilek detay. Onun çevresi de krom detaylarla süslenmiş. Aşırı genişletilmiş bir menfez var. Çok hızlı bir şekilde aracı ısıtıp soğutabilir. Orta kısma gelelim mi? Orta kısma geldiğimizde şu kısımlarda yine menfezlerimizi görüyoruz. Genişletilmiş menfezlerimiz yine bu araçta tercih edilmiş. Aynı şekilde burada da bir tane menfezimiz var. Ve en sağ tarafta da bir tane menfezimiz bulunuyor. Buralar yine piyano bilek detay. Sanki bu menfez boylu boyuncaymış gibi de gözüküyor. Gelelim yan kapı detaylarımıza. Yan kapı detaylarımızda arkadaşlar dikkat çeken ne? Bakın tabii ki de bu. Kapı kolu bile bu araçta farklı bir tasarım kullanılmış. Şurada yine böyle parlak bir malzeme var. Deri detaylarımız ve piyano bilek detaylar hakim. Şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar aracımız güzel. Basalım mı start stopumuza? Bakın. Evet. Asıl beklediğiniz an. <laughs> Arkadaşlar ya bu nasıl bir multimedya? Bu nasıl bir hayalet ekran? Yani diyecek söz bulamıyorum. Sürücü bir kişiye özel. Onaylayalım. İlk önce multimedyamızı inceleyelim arkadaşlar. Android Auto, Apple CarPlay bulunuyor. Buradan navigasyonumuzu açabiliyoruz arkadaşlar. Navigasyonumuza bakabiliyoruz. Ee, buradan rotalarımızı ayarlayabiliyoruz. Geri gidelim. Haritamız yine var. Telefonumuzu dediğimiz gibi yansıtabiliyoruz. Klima ayarlarımızı buradan gerçekleştirebiliyoruz ama kontağın açık olması lazım. Açalım o zaman. Kadran karşıladı, görüyor musunuz? Kontağımızı da açtık. Şimdi klimamıza bakalım. Evet arkadaşlar, klima ayarlarımızı otomatik olarak buradan gerçekleştiriyoruz. Bakın çalıştı. İnanılmaz iyi. Yani gerçekten çok güzel ısıtıp soğutuyor. Soğuk verelim. Oo, çok güzel arkadaşlar. Buradan tüm ayarları dediğim gibi gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle de görüntüler alayım. Şimdi buradan çıkmak istiyorum. Buradan çıktık ama tabii klimamız açık kaldı. Neden? Buradan da kontrolleri yapabiliyoruz. Basarak bakın. Buradan da kapatabiliyoruz. Tekrardan klimamızı açalım ve klimamızı kapatalım arkadaşlar. Şimdi, şimdi dediğim gibi arkadaşlar klima ayarlarımızı yine buradan da gerçekleştirebiliriz. Burada hepsi dokunmatik şekilde yapılabiliyor. Buradan tüm ayarlarımızı yapabiliyoruz. Yine sesimizi buradan açıp kapatabiliyoruz. Aynı şekilde her şeyi buradan gerçekleştirebiliriz. Bakın navigasyonumuza baktım. Ee, nasıl yapalım? Önceki varış yerleri, her şeyi burada görebiliriz. Kia servisi, her şeyi de burada sizlere gösteriyor.
Bakın arkadaşlar, telefonla yansıtmamız da burada mevcut. Aracımız oldukça güzel. Gelelim kadranımıza arkadaşlar. Aracımızda full dijital hayalet ekran bulunuyor. Şöyle göstereyim. Buradan tüm ayarlamalarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bakın. Dikkat seviyesini size burada gösteriyor. Ne kadar sürede mola yapmanız gerektiğini buradan arkadaşlar sürüş konforlarımızı, ön güvenliğimizi, şerit güvenliğimizi, kör noktamızı, her şeyimizi burada görebiliyoruz. Aracımızda bunların hepsi bulunuyor. İşte gösterge panelimizi buradan tüm ayarlarınızı yapabiliriz. Yine klima, koltuk arkadaşlar. Aydınlatmamız tabii ki de ambiyans aydınlatma. Tüm şeyleri buradan gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi tekrardan kadranımıza dönelim arkadaşlar. Şurada mod tuşumuz var. Mod tuşumuzda yine buradan tüm detaylarımızı görebiliriz. Bu kısımda arkadaşlar radyomuzu ayarlarını gerçekleştirebiliyoruz. Yine sesimizi açıp buradan kapatabiliyoruz. Hız sınırı sistemimiz, dikkat seviyemiz, dediğim gibi her şeyi burada görmek mümkün arkadaşlar. Yakıt tüketimlerinde yine buradaki tuşlar yardımıyla aracımızda görebiliyoruz. Buralarda yine şerit takibimiz vesaire o tarz tuşlarımız bulunuyor. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Bu arada sesimizi kısalım. Tamam. Modumuza gelelim arkadaşlar. Burada sesli konuşma var. Bakın. Şöyle göstereyim. Şu an duyuyor bizi. Burada arkadaşlar pusulamız.
Özür dilerim, lütfen son komutunuzu tekrarlayın.
Bakın <laughs> son komutu tekrarlayın diye bize uyarı veriyor. Burada yine tüm geçişlerimizi gerçekleştirebiliriz. Aracımız çok hoş arkadaşlar ya. Ben çok beğendim gerçekten. Yani <laughs> bu araca sahip olmak herkes ister bence. Kardanımız da bu şekilde. Zaten arkadaşlar eğer ki isterseniz sürüşü yaptığımızda detayları gösteririz. Burada yine F bir kulakçıklarımız aracımızda bulunuyor. Yeni amblemimiz de oldukça şık. Bu kısımda arkadaşlar yokuş kalkışımız, E P S'miz ve elektromekanik park frenimiz de burada bu kısma alınmış. Şöyle sizlere görüntüler alayım. Geçelim torpidomuza. Torpidomuzda oldukça geniş ve aydınlatmamız bulunuyor arkadaşlar. Burada otomatik kararan dikiz aynamız var. Aydınlatmamızı yakalım. Full L E D aydınlatma bu araçta tercih edilmiş. Ve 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 cam tavan bu araçta bulunuyor. Şöyle onu da açalım. Sizlere göstereyim. Açılabilir cam tavanımız aracımızda var. Oldukça ferah oldu içerisi.
Gelelim arkadaşlar makyaj aynalıklarımıza. Işıklı bir makyaj aynalığı bu araçta bulunuyor. Burada da yine ışıklı makyaj aynalıklarımız tercih edilmiş. Gelelim mi ön konsolumuza? Buraya geldiğimizde arkadaşlar start stop tuşumuzu burada görebiliyoruz yine. Elektrikli koltuk ısıtmamız. Bakın açtım şu anda. Burada bunu görebiliyoruz yine. Elektrikli ısıtmalı burada direksiyon simidimiz. Tüm ayarlarımızı yapabiliyoruz buradan. Şu tuşlarımız burada bulunuyor. Burada arkadaşlar gerçekten çok ilginç bir otomatik şanzıman var. Bu devasa güzel. Buradan arkadaşlar bakın çekişimizi ayarlayabiliyoruz. Çünkü bu aracımız dört çarpı dörtlük çekiş sisteminde. Buna bastığımızda ne oluyor? Bakın. Geri görüş kameramız ve aracımızın dıştan simülasyonu. Yeni teknoloji arkadaşlar. Bu aracı kullanırken tüm detayları buradan görebiliyorsunuz. Bakın her yeri size gösteriyor çevrenizde. Bu inanılmaz güzel bir konfor. Dönelim. Burada yine park asistanımız, yokuş kalkış ve yokuş inişimiz bulunuyor arkadaşlar. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Gelelim mi ön kol dayamamıza? Devasa büyük bir ön kol dayamamız bu araçta tercih edilmiş. Yine ileri geri bu galiba sanırım gitmiyor arkadaşlar. Koltuk detaylarımız full deri. Full deri koltuk bu araçta kullanılmış. Şöyle detaylarıyla sizlere göstereyim. Bakın burada ileri geri elektrikli olarak ayarlamalarımızı gerçekleştirebiliyoruz yine. Bu kısımdan bakın koltuğumuzun ayarlamalarını da buradan gerçekleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle de sizlere görüntü alayım. Aracımız gerçekten çok hoş. Gelelim sürücü tarafına. Sürücü tarafında da arkadaşlar yine elektrikli derinlik, yükseklik tüm ayarlarımızı buradan gerçekleştirebiliyoruz. Arkadaşlar araca hasta oldum ya. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten araç çok güzel. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Eko modlarımız, her şeyimiz burada mevcut. Bunu kapatalım. Multimedyamızı yine ana şeyine getir. Bakın elektrikli koltuk ısıtmayı açtım. <laughs> Aşağıdan inanılmaz sıcaklık geliyor. Onu şu anda kapatmak istiyorum. Yandım. Yine direksiyon simidi inanılmaz sıcak oldu. Kış aylarında tabii çok güzel olabilir bu. Şöyle de arka kısmı sizlere göstereyim ve arka kısma geçelim. Orayı da ayrıntılarıyla inceleyelim ve şurada da bakın arka kısımda aydınlatmamızı görüyoruz. Onun öncesinde arkadaşlar yine aydınlatmamızı yakıp bir şekilde önden size detayları alayım. Bakar mısınız? Aracımız oldukça iyi.
Çok güzel ya. Siyahtan ayrı bir hava katmış. Şöyle tavan tarafında göstermek istiyorum. Siyah tavan rayları da aracımızda bulunuyor ve köpek balığı sırt antenimiz de bu aracımızın bir diğer özelliği. Geçelim arka kısma. Arkası da ayrı bir premium hava ve inanamazsınız ama arkadaşlar arkada da elektrikli koltuk ısıtmamız bulunuyor. Malzeme kalitemize başlayalım. Sert plastiğe geçtik. Burada arkadaşlar yine pürüzlü güzel bir malzememiz var. Krom kapı kollarımız ve piyano black detaylarımız. Deri malzememiz burada bulunuyor, yine deri malzememiz var. Piyano black detaylar da burada hakim. Burada yine elektrikli koltuk ısıtmamız var. Ben yine bunu açtım. Burada da arkadaşlar ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Şimdi geldik bu kısma. Bu kısımda yine saklama alanlarımız ve kancalığımız bulunuyor arkadaşlar. Hiçbir arabada bunu daha önce görmedim. Burada bakın arkadaşlar yan kısımda Type-C çıkışlarımız bulunuyor. Burada yine arkadaşlar menfezlerimiz bulunuyor. Şurada ufak bir saklama alanımız ve burada da şaft tünelimiz de gayet ideal. Bu kısımda yine saklama alanı ve askılıklarımız var. Yan kapı detaylarına geçecek olursak. Burada yine arkadaşlar krom detaylar, piyano bilek detaylar ve deri detaylar aracımızda bulunuyor. Oldukça güzel ve rengi de bence çok hoş. Ya bu krem renkte donatılması hoş. Bakın burada da led aydınlatmamız var. Cam tavanımıza da bakın. Oldukça ferah. Şimdi yolda gidiyoruz. Araç nasıl gözüküyor? Hayalet ekranımız, şanzımanımız, multimedyamız, her şey oldukça güzel. Cam tavanımız. Nasıl arkadaşlar, siz beğendiniz mi? Hepiniz yorum kısmında bekliyorum. Ayrıntılarıyla her şeyi sizlere gösterdim. Yorumlarınızı bekliyorum bu araç hakkında. Bu aracı alır mısınız, almaz mısınız? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yepyeni Kia Sportage aracımızı sizler için inceledim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.